Abicim 2023'te Lozan Anlaşması bazıları bitecek diyor, bazıları diyor bitmeyecek diyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bitecek mi?
Vallahi benim düşüncem bitecek diye bakıyorum ben. Benim düşüncem o.
Bu bitmeyecek diyenler neden böyle söylüyorlar peki?
Yani bitmeyecek diyenler neden böyle söylüyor onu bilmiyorum vallahi. Ama 2023'te normal şartlarda Lozan Anlaşmamız bitecek. O gözle bakıyorum ben.
Peki abicim 2023'te nasıl bir ülke olmamızı bekliyorsunuz? Yani nasıl bir ülke olacağız sizce?
Yani en azından hür bir ülke olacağız. Yani onun bunun lafıyla iş yapmayacağız. Kendi kendi başımıza iş yapacağız. Ben öyle düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz abicim. Hayırlı günler.
Bitmez abiciğim. Bitmez. Bitiremezler.
Neden bitiremezler abi?
Bitmez abi. Lozan Anlaşması iyi bir şeydir. Bitmemesi lazım. Bitmemesi lazım.
Neden bitmemesi lazım abi?
Vallahi bilmiyorum ki. Ne bitmemesi lazım işte yani.
Yani iyi tarafı nedir yani?
Bitirmemesi. Ya iyi tarafı çok. İyi tarafı çok, bitmemesi lazım.
Mesela ne?
Daha fazla şey yapmıyorum.
Vallahi şimdi İlber Ortaylı'yı falan takip ediyoruz. Yani Lozan Anlaşması'nın çok önemli olduğunu söylüyor Türkiye'de. Yani bitse ne olur, bitmese ne olur? Yani 2023 100 yıllık bir cumhuriyet. Yani günümüzde değişen olayları görüyoruz. Televizyonlarda istiyoruz. Akdeniz'di, şusuzuydu, busuydu. İnşallah bitmez yaptı. Devamını başka türlü anlaşmalar yaparız yani.
Ama iyi olmadığını söylüyorlar Lozan Anlaşması'nın.
Vallahi Atatürk'ün yaptığı anlaşmaların hiçbir tanesi kötü olacağını zannetmiyorum. Çünkü dahi bir adam.
Peki Lozan'ın şartlarını biliyor musunuz?
Ya Lozan'da şunları biliyorum işte Boğaz anlaşmalarının olduğunu biliyoruz. Misak-ı milli sınırların belirtildiğini yani çizelgelerin olduğunu şey yapıyorum. Ama yani bu günümüzde bilmiyorum yani ne olur ne olmaz. Yani Lozan Anlaşması. Onu biliyorum, başka bildiğim yok yani. Misak-ı milli sınırlarımız, Boğaz anlaşmalarımız var. Mondros dedim o pardon ya belki yanılmış olabilir ama Boğaz anlaşmalarımız var. Milli misak sınırı anlaşmalarımız var. Ya bütün dünyanın tanıdığı bir anlaşma. Yani o anlaşmalar herhalde boşuna imza atmadı adamlar yani. Bu kadar kardeşim.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı hiçbir anlaşma boş değildir yani. Yani 100 yılın, 1000 yılın dahisi bir insan. Mutlaka bir bildiği vardır onun. Hala bu cumhuriyet onun sayesinde ilerliyor.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hayırlı günler. 2023'te Lozan Anlaşması bitecek diyenler de var, bitmeyecek diyenler de var. Sizce 2023'te Lozan Anlaşması bitecek mi?
Yani bitip bitmemesi konusunda kesin bir şey ben tabii ki söyleyemem ama tüm gayemiz bitmemesi anlamında. Çünkü kadınlarımıza yapılan şiddetin en aza indirgenmesini anlaşma yoluyla artık sağlamaya çalışıyoruz ve bu gayeden başka hani hiçbir çaremiz kalmadı. Çünkü hiçbir şekilde sesimizi duyuramıyoruz. Umarım hani bu yıl ve bir sonraki yıllarda Lozan Anlaşması bitmeden ve devamlılığı sağlanacak şekilde kadınlarımız da artık hayatını kaybetmez.
İnşallah. Yalnız kadınlarla ne ilgisi var Lozan'ın?
Benim aklım İstanbul Anlaşması'na gitti.
İstanbul Sözleşmesi değil.
Evet. Lozan Anlaşması'nda açıkçası tarihi olarak ben biteceğini düşünmüyorum. Çünkü sonuçta çok büyük güçlükle yapılmış bir anlaşma. Yani ben biteceğini düşünmüyorum. Bir şekilde bunun devamlılığı sağlanacaktır.
Valla bu konuda hiçbir bilgim yok. Siyasiyle hiçbir işim yok. Ne desem inşallah. La, ne söyleyeyim valla ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben bu konuda hiçbir bilgim yok.
Peki abicim siz bitmesini istiyor musunuz?
Yok Loza bitmesini istiyoruz tabii ki. Elhamdülillah Müslümanız. Loza şeyimizle ilgimiz olmuyor. Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ya bitecek olarak düşünüyorum ya. Yani bence biter. 2023'te Lozan Antlaşması'nın biteceğine ve Türkiye'nin daha çok gelişeceğini, Türkiye'de daha güzel şeyler olacağını ben eminim. Yani bu süreç bunu da gösteriyor. Yani herkes bundan emin olabilir. 2023'te Türkiye daha da güzel olacak. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi 2023'te Türkiye daha da güzel olacak.
2023'te nasıl bir ülke bekliyorsun? Ülkemizin nasıl olmasını istersin mesela?
Mesela yani öğrencilik olarak şöyle yapayım. Ben şu an okuldan geliyorum. Okulda sınavlardan geliyorum. Mesela akbil ücretleri şu an çok fazla bize göre. Yani bu akbil ücretlerinin biraz daha düşmesi. Ekrem İmamoğlu Başkanımdan rica ediyorum bunu. Yani başkanlık koltuğuna geldiğinde şöyle bir şey demişti. İndirim yapacağız, indirim yapacağız. Lakin fazla bir indirimin olmadığını, daha da zamların geldiğini düşünüyorum. 2023'te inşallah bu gibi şeylere ve daha güzel şeylerin olacağına inanaraktan konuşmamı bitirmek istiyorum.
Zannetmiyorum, biter mi ya? O çünkü uluslararası bir sözleşme, bir anlaşma. Biter mi? Bence bitmez.
Bitecek diyenler var efendim. Bunlar peki neden böyle söylüyorlar?
Zaten böyle sözleşmeler yapıldıktan sonra bir süre sonra istediği zaman bozulacak veya anlaşma dikkate alınmayacak diye bir şey olmaz ki. Uluslararası bir hukuk var. Bu hukuka uymak lazım. Nedir? Anlaşma yapılmıştır. Bu anlaşma ömür billah gider. Ha, devletler bir savaşa girer, şu olur, bu olur da o zaman belki geçersizliğini şey olur yani, geçersizliğini kaybeder. Ama bu şekilde Lozan'da uluslararası bir konferanstı burası. Biliyorsunuz Avrupa'da bütün kaç tane ülke katıldı.
Ama 100 yıl sonra bitecek diyorlar.
Efendim?
Yani 100 yıllık süre sonra bitecek diyorlar.
100 yıl süre.
Vallahi onun o kadarını bilemiyorum ama yine de yanlış. Ha çünkü bu devletlerin kendi bir şeyi, hasretleri, bir güven meselesi, bir irade meselesi. Uluslararası bir anlaşma, Lozan gibi bir anlaşma. 7 ülkeye karşı bizim verdiğimiz bir savaş. Ha bizim tarafta diyorsun değil mi? Yani bizim İstiklal Savaşı, Kurtuluş Savaşı'mızda Lozan Anlaşması yapıldı biliyorsunuz. İsviçre'de, Lozan'da yapıldı. Ya bu bütün 7 ülke bunu kabul etmiş, imza atmış. Bu böyle gider yani. Ya o zaman onların kendi lehlerine olan anlaşmalar da sona erdiği zaman buna itiraz hakları olabilir mi yani? Kabullenirler mi? Kabullenemez. O yüzden zannetmiyorum ben. Öyle bir şey mümkün değil. Yani bu gerçi tarihçilerin meselesi ama mantıken yani olmaz yani. Uluslararası bir şey var, hukuk var. Bir devletlerin kendi bir şeref hasiyetleri var, imzaları var. Orada imzalamışlar. 7 ülke biliyorsun: İngiltere, Fransa, ne bileyim Yunanistan, daha çok ülkeler. Yani bizim İtalya, hepsi Kurtuluş Savaşı'nda onlara karşı kazanılan bir zafer vardır. Bu zaferin neticesinde onlar yenilgiyi kabul etmişlerdir. O yenilginin karşılığında bu anlaşma yapılmıştır. Sadece bir ülke değil yani. Yani Lozan Anlaşması uluslararası bir anlaşma. Yani mümkün değil.
Peki Lozan Anlaşması'nın şartlarını biliyor musunuz?
Ya şartlarını neydi o? Kuvayi Milliye midir? Nedir bu bizim şeylerimiz? Şu topraklar yaşadığımız şu günkü sınırlarımızın çizilmesidir. Siz biliyor musunuz? Ya şu günkü topraklar, sınırlarımızın çizilmesi. Biliyorsunuz Lozan Antlaşması'nın biz neleri kaybettik? Birinci Dünya Savaşı'nın neticesinde Almanya'nın yanında yer aldık. Efendime söyleyeyim, Mısır'ı kaybettik, Cezayir'i kaybettik, Libya'yı o zamanlar kaybettik. Osmanlı İmparatorluğu zamanından. Ha bu Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Kurtuluş Savaşı'nda size söyleyeyim, Kurtuluş Savaşı başladı Atatürk'ün öncülüğünde. Ve neticede biz bu devletlere karşı İngiltere, İtalya, Fransa, daha birçok ülkeler, yani bazı daha ülkeler vardı. Yani bunlara karşı kazanılan bir şey. Yani ben zannetmiyorum. Yani bizimki şu günkü sınırlarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü çizilen o Lozan'da çizilmiştir. Adaları kaybetmemiz de o zamanlardır. Bu 12 adalar diyoruz ya, şimdi Yunanistan burada cirit atıyor. O adalar hepsi bizimdi. Ama nüfusumuz azdı o günler. 13 milyona nüfusa sahiptik. Onları kontrol edemeyiz anlamında onların üzerine pek düşünülmedi. Yoksa aslında büyük adalar vardı. Midilli Adası, Rodos'u. Şahsen ben o zaman onları bırakmazdık. Çok büyük adalar bunlar. Rodos, Sakız Adası, Sisam. Eski ismi Sisam. Midilli. Ya bunlar Çok güzel büyük adalar. Yani öteki ufak tefek adalar. İşte hala da onlar yüzünden şeyler yaşıyoruz. Sorunlar yaşıyoruz Yunanistan'da. O Doğu adaların biliyorsun bir siz söyleyin. Kendi karasularımız diyoruz. Tabii o denizdeki sınırlarını şey yapıyorlar, hani yükseltiyorlar. Ne yapıyorlar? 10 mil olması lazımken şimdi 40 mile çıkarıyorlar. Sorunlar böyle. Aslında bir ada. Ufacık kayalıklar vardı orada. Biliyorsun karda kayalıklar vardı bir ara. Ufak bir kaya. Yani zannetmiyorum. Bozulamaz yani. Bozulması kimse de mümkün değil.
Vallahi bir şey düşünemiyorum ya. Bir şey düşünemiyorum.
Sizce bitecek mi?
Bitebilir de bitmeyebilir de.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.